Herkese merhaba. Ak Yatırım Uluslararası Piyasalar ve Araştırma Departmanı'ndan bugün sizler için ons altın analiziyle karşınızdayız. Biliyorsunuz uzun süredir modellerimiz, teknik analiz beklentilerimiz hepsi ons altının yukarı yönde hareket edeceğini göstermekte idi. Bunu 1220 dolarlardan başlattık. Bu süreçte çok sorularla karşılaştık. Olur mu olmaz mı derken bugün 1288 dolarlara dayandık. Her sabah yayınladığımız raporlarda bakın TradeAll'da temel analiz ve teknik analiz kısımlarını karıştırırsanız buralarda görebilirsiniz. Ons altın için 1220'de başlattığımız call'umuz, yukarı yönlü tahminimiz 1280, 1290, 1340 aralığına doğru gideceğini söylediğimiz tahminimiz artık gerçekleşti, gerçekleşmek üzere. O yüzden şimdi tabii bu noktada kritik dirençlere de geldiğimiz için tekrar revize edelim. Bunu bakalım ne durumdayız görmek istedik. Ben kısaca hemen piyasa dinamiklerine bir göz gezdirmemizi istiyorum. Ons altının birinci belirleyicisi olan Amerikan faizlerinde herkes yukarı yükseliş beklerken biz düşüş beklemeye devam ediyorduk. Düşüş o gerçekleşiyor. 2,5'lardan geldik. 30 baz puan kadar indik. 2,20'lere yaklaşıyoruz şu anda. Giderek de aşağı alma gelme olasılığı devam ediyor. Hala modellerimize bakıldığında Amerikan faizleriyle olması gereken arasındaki fark hala yüksek. Ama ilk defa üst sınırın altına geçildi. Yani artık yavaş yavaş bu harekette biraz konsolide olmaya başlayacak. Özellikle orta sınıra geldiğinde biz diyeceğiz ki altın için artık limitlere ulaşıldı. Ons altı faizler için biraz daha zorlanma dönemi olacak aşağı yönde diyeceğiz. Ama şu an için hala altında makro olarak yukarı yön isteğinin devam edebileceği, güçlenebileceği bir ortam var. Tabii teknik analizde ilginç noktalara değineceğiz. Orayı Berk az sonra anlatacak. Bunun haricinde ETF'lere bakıyoruz. Borsa yatırım fonları. Elinde altın tutmak zorunda olan bu borsa yatırım fonları altın fiyatları yataydayken biz sürekli söyledik, sürekli alım yaptılar. Ve ne oldu? Altın fiyatları yukarı yönlü hareketini başladı. Almaya devam ediyorlar. Onu görüyoruz. Vadeli piyasalara bakıldığında yatırımcıların ne long ne short'ta çok kararlı olduğunu görmüyoruz. Orada bir belirsiz durum var. Ama son görüntüde ne görüyoruz burada? Amerikan 10 yıllık reel faizleri aşağı gelmeye devam ediyor ve altın yukarı hareketini sürdürüyor. Şimdi geldik 1220'lerden 1280'lere, önemli bir teknik bölgeye yaklaştık. O yüzden hem hedef aralığımıza yaklaştık hem teknik direnç var burada. Berk onunla ilgili derin bir analiz yapacak.
Hı. Şimdi şöyle aslında sabah web sitesinde paylaştık. Buradan da kısaca geçmekte fayda var. Şimdi neydi? Bizim bak düşüş trendimiz korunuyor demiştik ya günlük grafiklerde, orta uzun vadeli grafiklerde.
Evet.
Şu anda burayı test ediyoruz. 1262 kritik destek demiştik. Niye? Şuradaki daha büyük bir fincan kulpu, yani şu 1219'u tetikleyip hedefe vurduktan sonra 62'de daha büyük bir fincan kulpu tetiklemişti. Bunda ilk hedeflerine vardık aslında. Şimdi niye? Düşüş trendinin tepesine vardık.
1262 artık bizim için kritik bir destek oldu. Şu barı hatırlıyor musun? Geçtiğimiz cuma günü tarım dışı istihdam sonrası gelen işte Suriye harekatı, ondan sonra tarım dışı istihdam. Bu geri gelmişti. Ne demiştik burada? Bu 62'nin altında kapaması olumsuz ama dönüp terse kapamadığı için, yani günün açılış fiyatının altında kapamadığı için tekrar 62 üstüne atarsa görünüm kuvvetlenir demiştik. Burada ne yaptı? İşte onu yaptı. Bir gün oyalandı. Ertesi günde tuttu 1262'nin üstüne attı. Ondan sonra da zaten majör hareket başladı.
Ki hep şey dedik, orta vadeli altın beklentimiz hep yukarı yönlü. Bu hareket olumsuz ama dönecektir dedik ve döndü.
Yukarı. Aynen öyle. Aynen. 62 geçti harekete katılırız demiştik. Yani buradan satış yaparız demedik. Hani 62 geçtiğinde yukarı katılırız dedik.
Aynen öyle.
Dün ne oldu? Trump katalizörü geldi. Trump katalizörü işte bize şu harekete neden oldu.
Evet.
Ne yaptık?
Kuzey Kore hakkında konuştu. İşte dolar güçsüz kalmalı dedi.
Aynen öyle dün gece. Aşırı değerli olduğunu söyledi Amerikan dolarının.
Söyleyeyim.
Gece bir anda altın fiyatını, işte euroyu, pound'u hepsini yukarı attı. Şimdi baktığımız zaman bizim burada kısa vadede bir yükseliş trendimiz vardı. Ne demiştik? Şu fincan koptu 62'yi geçtiğinde yükseliş trendi altında kapanışlar olmadığı sürece yön yukarı gider. Bu takip edilebilir demiştik. Yükseliş kanalını şuralarda, bak buralarda konuşmuştuk biz. Çok güzel korudu. Yukarı gitti. Hatta şimdi daha da bir üst bandına geçti. Yani 3. banda geçti. Ama burada bir ama var. Ona dikkat edelim. O da ne? Şimdi birincisi düşüş trendinin tepesindeyiz.
Evet.
Yani evet, bu çok uzun vadeli.
Çok uzun vadeli değil mi o?
İşte bu zaten altının majör düşüşünü başlattığı yerlerden geliyor işte.
Hmm.
Baktığın zaman 1370'lerden, yani hani o 1900 1700 seviyeleri değil, şu 1300'lerden başladığı seviyelerden 2016'dan başlayan düşüş trendini test ediyor. Ne yapabilir burada? Bunun bir anda delip geçmesini, böyle çok yukarılara gitmesini aslında biraz beklemem. Yani bir geri çekilme, bir rahatlama yaşar diye düşünüyorum. Şimdi baktığımızda ne var? Kısa vadeye hemen inelim. Yükseliş kanalı korunuyor hala. Şimdi artık 1250 üzeri kapanışlara dikkat etmek lazım. Ama burada benim daha çok dikkatimi çeken şöyle bir şey var. Hem yükseliş trendinin tepesine geldiği için hem de burada bir potansiyel çift tepe görüyorum ben bak.
Hmm.
Şöyle geldiğin zaman saatlik vardı birincisi oluşmuş, ikincisi oluşmuş, RSI'da zayıflıyor. Yani bu bir uyarı işareti benim için.
Hmm.
Ne olur? Kısa vadede 1283 altına kaparsa o zaman biraz daha satış gelir. Bir 1278 dolara kadar doğru bir 5 dolara kadar iniş olabilir. Bu ne tetikleyebilir? Bugün yan Amerikan verileri gelecek. Belki o tetikleyebilir.
Çok iyi beklemiyorum ben onları gerçi.
Hı hı.
Yani belki bahanesi olarak kullanılır.
Ya belki bahanesi olarak kullanabilirler. Öncesinde sarkıtırlar, sonra üstüne atarlar.
Tabii.
Ama ne var? Hani benim altın pozisyonum olsa burada biraz nasıl söyleyeyim, yorulma görüyorum kısa vadede.
Realizasyon.
Bir de düşüş trendinin tepesine geldiğimiz için şu günlük grafiklerde en azından stopumu güncellerdim. Yani stop seviyesini 1283'e çekerdim ki biz zaten 1262 üstünde girdik. Oralarda veya işte şu 1280'lere çekip beklerdim. Ama hani buradan realize edip ondan sonrasına bakmak da iyi bir tercih olabilir. Bana öyle geliyor. Kısa vade dediğim gibi bir yorulma sinyali var. Onun için böyle şey yani hani şurayı hani 88-90'ı geçmeden tekrar böyle bir harekete katılmak istemeyebilirim.
Ben bu tip dirençlerde kimsenin mutlu olmadığını görmüşümdür geçmişte.
Hmm.
Genelde kırdırırlar yukarı. Kırınca kırdı diye girip sevinenler olur. O sonra aşağı gelir.
Hmm.
Trendin tekrar içine girer.
Hmm.
Bu sefer içine girdi diye satarlar. Sonra tekrar üstüne çıkar.
Evet.
Ve yoluna devam eder. Ben böyle bir senaryo bekliyorum aslında. O yüzden bir süre bu eziyeti çekmek istemeyen yatırımcı biraz realize edip bekleyebilir.
Biraz kenarda kalsın diyoruz. Aynen öyle.
İzler. Mesela ben olsam şeye dönse süper alırdım. 78'lerin oraya dönse bir daha bir alım denerim.
78'ler iyi alım yeri. Bak onu niye diyeceksin?
Direkt denerim.
Burada sabah web sitesinde paylaştım. 78-79'a doğru geri çekilme yaşanabilirdi.
Süper. Yazmışsın zaten.
Onun da nedenini onu da göstereyim şurada. Bunun bir şuradan başlayan düzeltme seviyesi var. Bir de Fibonacci atalım bunun üstüne. Şuradan başladığımız zaman bak tam senin dediğin yere geliyor. 78-79'a geliyor işte. Şu arasayı kaldırayım artık, herkes gördü. Bunu da biraz daha büyütelim. Görüyor musun bak şuradan bir yükseliş trendi var. Buralarda yorulur. 1278-79. O da ne zaten bu çift tepenin hedefi. Yani çift tepeyi kırar, aşağı gelir.
Ya, tamam işte.
Biraz yorulur. Şuralarda oyalanır. Ondan sonra buradan tekrar alım için bakarız.
Eğer gelmezse de zaten pozisyon taşıyanlar için stop loss söyledik. Yani 1280'leri, 83 müydü?
Hı hı.
83'leri.
Ya ben aslında birincisi ben burada realize ederdim aslında. Ne olacağına bakardım. Çünkü trendin de tepesindeyiz. Ama biraz daha şey yapmak isteyen, tutmak isteyen varsa kısa vadede 83'ün kırılması aşağı hareket tetikleyeceği için şurada şey olabilir.
Bugün sizler için ons altın analizi gerçekleştirdik. Uzun süredir takip ettiğimiz yukarı yönde pozisyonumuzu sürdürürken kritik bir dirence gelmemiz nedeniyle bir uyarı videosu çekelim istedik. Aynı zamanda stop loss'ları nereden alalım satalım, nasıl bir strateji izleyebiliriz, bu konuda sizleri bilgilendirmeye çalıştık. Umarız faydalanmışsınızdır.
Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.